Ferdi Tayfur, Tayfur yine dolandırıldı. Bu kez tam bir buçuk milyon lira kaptırdı. Hem de kendi elleriyle verdi. İşte arabeskin ustasının nasıl kandırıldığının hikayesi.
Söyle bana doktor.
Doktora inanmayacağına kime inanacağım ben kardeşim? Ben bir de o var yani.
Arabeskin babası tam bir buçuk milyon lira dolandırıldı. Üstelik iddiasına göre onu dolandıran bir doktordu.
Ortalıkta şeyden geçilmiyor. Dolandırıcıdan geçilmiyor. Sahte, sahtekardan geçilmiyor. Aman aman.
Gurbet eller bana bir mesken oldu.
Ferdi Tayfur'un dolandırıcılarla başı dertten kurtulmuyor. Yıllar önce yine dolandırılmıştı. Hukuk savaşı başlattı. O davadan kazandığı parayı bu kez başkasına kaptırdı.
Dolandırıcıdan kalan şeyi, hakkımı almıştım. Başka bir dolandırıcıya kapıldım. İşin doğrusu bu.
Ferdi Tayfur üç yıl önce Yalova'da lüks bir sitede on altı villa ve altı da villa arazisi satın aldı. Onları satmak için bir doktorla tanıştı ancak o tanışma hiç beklemediği sonuçlar doğurdu.
Yalova'daki e, şey, e, villalarım vardı. on altı villa var. altı, altı villalıkta arsa var içinde.
Evet.
O toplamı yirmi iki tane yapıyordu. Yani yirmi iki tane tapu aldılar benden. Evet. İşte yağladılar, balladılar adamı. İşte doktordur falandır, şudur, budur, hastanesi var falan. İyi peki o zaman dedim, verdim yani. Kime inanacağız?
Evet.
Doktora inanmazsa kime inanacağız?
Tayfur o doktora güvendi. on altı villayı ve altı villa arazisini satma konusunda anlaştı. Hem de iddiasına göre ederinden çok daha ucuza.
Hastalığımdan yararlandılar. Yoksa vermezdim yani yerimi. Bu şartlarda vermezdim. E, senetleri aldık. E, senetler ödenmiyor. Ödenmeyince ne yapacağız? Bir bekledik, iki ay bekledik. İş, üçüncü ay hemen koştuk. Araştırma yaptık ki adam sahtekar. üç yüze yakın şeyi var, sabıkası var adamın. Senetler duruyor.
Ama karşılıksız.
Yok, karşılığı yok işte. Üstündeki kaşeler de sahte.
Ferdi Tayfur'un kaybı bugünün parasıyla tam bir milyon beş yüz bin lira. Ünlü sanatçı yaşadığı mağduriyetle ilgili adliye koridorlarını mesken tuttu. Dün görülen mahkemede yine sonuç alınamadı.
Kime inanacağız?
Evet.
Doktora inanmazsa kime inanacağız?
Doktor değil miydi?
E, doktor, bayağı doktor yani, öyle böyle değil. Yani
Hayır, resmi doktor değil mi?
tabii canım, Allah Allah.
Söyle bana doktor, söyle bana doktor.